Merhaba sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Bir çift ayak üzeri bir kavuşma var. Kafaları birleşmiş. Evet, belki biraz daha aralarında mesafe var ama duygular ve düşünceleri aynı. Belki de bir arkadaşlık ciddi bir ilişkiye doğru yol alacak. Haydi bakalım hayırlısı olsun diyelim. Bismillah diyelim. Şöyle. Sevgili akrep burçları, biraz karamsarlık var. Yurt içi, yurt dışı bağlantılarınız olabilir. Ailenizden birileriyle bir uzaklaşma, ailenizden, çocuklarınızdan, geçmişte evlenip ayrıldığınız insanla bir görüşme durumu söz konusu olabilir. İşlerinizle ilgili bir değişim var, köklü bir değişim. Bir tarafınız çok karışık. Dediğim gibi dışarıda, iş yerinizde, çevrenizdeki insanlarla böyle çok yorulmuş olabilirsiniz. Biraz yalnız kalma ihtiyacınız var. Yavaş yavaş da kendinizi o moda doğru sürüklüyorsunuz. Ani bir kararla boşanmalar, ayrılıklar gündeme gelebilir. Ya da diyelim ki yıllardır süren bir ilişki var, bir anda bitebilir. Bir anda bir şeyin patlak vermesiyle bitebilir. Sürprizleriniz de var, sevinçler de var. Bir tarafı çok seviniyorsa bir taraf üzülüyor. Adında soy isminde E harfi olan bir akrep burcu iseniz çok kısa zamanda bir gelişme bu maddi olarak da sizi rahatlatacak. Belki yeni bir eve geçme, bir ev alma, taşınma durumu söz konusu olacak. Bebek müjdesi var. Çok sevineceğiniz bir bebek müjdesi alacaksınız. Uçak hızıyla gitmek, o bebeği görmek istiyor olabilirsiniz. Bir akrep beyi iseniz arkanızdan bir kadın sizi tutmuş, böyle pençelerine almış, yolunuzu kapatmış ama o yol açılacak. Sürprizlere hazır olun. 8. ayda yaşayacağınız iki ayrı olay, tabii ki o zaman geldiğinde yine bakarız ama ya da bir planınız mı vardı 8. ayla ilgili, işte 8. ayda bir görüşmeniz mi var bilmiyorum ama göz aydınlığı var. Biraz tansiyon iniş çıkışları, diyabete dikkat edin. Bu sıcaklarda aman ha, kalp hastasıysanız çok fazla dışarıda dolaşmayın diyeceğim.
Karanlığın içinde ay doğmuş. Ayın doğmuş, ayın ışığıyla da yüreğin aydınlanıyor. Genç bir erkek, bir kadın oturmuş sanki bunun gönlünü almaya çalışıyor. Genç erkek kırdı mı, üzdü mü, hata mı yaptı? Kadın da, genç kız da çok üzgün ve sinirli. O delikanlı işte genç bey bunun gönlünü almaya çalışıyor. Hadi bakalım hayırlısı diyelim sevgili akrepler. Bu hafta bütün burçlarda bir karmaşa var. Ama öyle güzel bir şey çıkmış ki tilki çıkmış. Sinsi derler tilkiye ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Size soğuk gelen, size uzak gelen, temkinli davranmaya çalıştığınız bir insanın size yapacağı bir iyilik, bir davranış o kadar duygulandıracak ki sizi. Sanki çok zorda olduğunuzu anlamış da sizi o zordan kurtarmak için elinden geleni yapacak. Şöyle bakarsanız bir kadın, oldukça kilolu bir kadın ama sanki böyle fincanın etrafını kapatmış. Bu kadın bir güç. Ben bunu öyle yoruyorum. Anneniz olabilir, eşiniz olabilir. Öyle güçlü bir kadın ki evin temeli, evin direği. İşte huzursuz olan bir çifti yine bu kadın, anne galiba, düzeltmeye çalışıyor aralarını. Bunun için mücadele veriyor. Bir yolculuk gündeme gelecek. Bir sürpriz haberiniz var. Ailenizden birinin, kardeşiniz olabilir bu. Bir başarısına çok sevineceksiniz sevgili akrepler. Nazar etkisi olabilir. Lütfen dua okuyun. Çok hain gözlere maruz kalabilirsiniz. Parasal konularda bir şey canınızı sıkacak. Alnı geniş, gözlüklü, bıyıklı, profilden düzgün, hafif dalgalı saçlı bir erkek. Bir alışveriş olayı, bir ödeme olayı, belki işçisi var ya da kendi işçi de maaşında eksiklikler görmüş olabilir, aksaklıklar görmüş olabilir. Biraz böyle bir husumet olacak. 28 Temmuz, bir dikkat edin bakalım. Güzel bir haber, güzel bir kalabalık gözüküyor. Bir mahkemeniz varsa, bir davanız varsa da bununla ilgili bazı ciddi gelişmeler gündeme gelebilir. Çok güzel bir göz aydınlığınız var ve kuşlarınız dizi dizi tepenizde uçacak gibi İnşallah. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Bakalım kartlarımız.
Neler diyecek size? Kişisel iyileşme ve mutluluk kapınız ardına kadar açılıyor. Ruhunu iyileştiriyorsun. Artık olumsuzlukları hayatından çıkarıyorsun. Sürprizlerle bağlantılı yeni bir sürece geçecek gibisin İnşallah. Maddi manevi merhametinle, sezginle, özverili tavırlarınla, cesaretinle attığın adımlar ve yaptığın hareketlerden dolayı artık saygınlığının ve değerinin artacağı bir süreç sevgili akrep burçları ve düşünceli, temkinli davranışlarla neyin doğru neyin yanlış olduğu mantığıyla hareket ettiğin için de bu senin zaferin olacak, bu senin kazancın olacak. Bu hafta sürpriz gelişmeler de olabilir diyorum. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım için DM'den yazarak bilgi alabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim. Hayvanlara eziyet edenlere de müdahale edelim. Allah'a emanet olun. Güzel bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.